Aslında evlilik kadar önemli olan bir olayı konuşacağız bugün.
İkna olmasa bile bizim yapmamız gereken şey
Sonuçta Allah'ın helal kıldığı, çok hoşlanmasa da helal kıldığı bir şey.
çocuğa bir suçluluk psikolojisi yüklüyor.
Çocuk da aslında anne babasının ayrılmasını ister mi?
Velayeti alan ebeveyn bazen diğer ebeveyne çocuğu göstermek istemeyebiliyor.
Ben ne olacağım der çocuk haklı olarak.
Hı hı. Bana ne olacak sorusunu çok sorarlar zaten.
Evet, şey de çok rahatlatıyor çocukları. Hani yani ilerleyen zamanlarda kendi evliliği de sıkıntılı olabiliyor, kendi ebeveynliği de sıkıntılı olabiliyor.
İleride
O yüzden
eğer böyle bir karara doğru gidiyorsak sürekli bir boşanacağız, artık boşanacağız, senden boşanmak istiyorum gibi sözlerin çocuğun yanında en azından söylenmemesi. Çünkü bu...
herkese selam. Ben Esma Sirka.
Herkese merhaba, ben Cemile Çetinbaş.
İki Kadın Bir Muhabbet'e hoş geldiniz. Bugün de konuşuyoruz. Aslında evlilik kadar önemli olan bir olayı konuşacağız bugün. Bugün boşanmadan bahsedeceğiz ve boşanmanın hem çiftler hem çocuklar üzerine etkilerinden bahsedeceğiz bugün. Sonuçta Allah'ın helal kıldığı, çok hoşlanmasa da helal kıldığı bir şey. Çünkü evlenmek kadar aslında boşanmak da çok doğal. Fakat nasıl boşanılır? Boşanıldıktan sonra çiftleri ve çocukları neler bekliyor? Biraz ona değineceğiz açıkçası. Boşanmak her ne kadar doğal olsa da bu süreçten etkilenenler en çok çocuklar oluyor maalesef. Yaşları ne olursa olsun. Çünkü insan kaç yaşında olursa olsun ailesini, annesini, babasını mutlu görmek istiyor. Ben böyle düşünüyorum Cemile. Sence de öyle mi? Yani yaş kaç olursa olsun, kırk yaşında da olsan anneni babanı mutlu görmek istiyorsun. elli yaşında da olsan mutlu görmek istiyorsun. Ama bu süreçte hani çiftler her ne kadar karar vermiş olsalar da olan yine çocukları oluyor. Ne yapmak lazım? Nasıl hazırlanmak lazım çocuklara bu sürece? Ya da evlilik eğer hani bitmişse çocuk da aslında anne babasının ayrılmasını ister mi? Bazı aileler böyle çünkü biliyorsun bazı çocuklar boşanmalarını istiyorlar o kavga ve gürültüden kurtulabilmek için anne babasının kavgalarından.
Hı hı.
Ben böyle düşünüyorum. Sen ne dersin?
Burada en başta söylemek istediğim şey, çocuk dediğin gibi kaç yaşında olursa olsun anne babasını mutlu görmek ister, aynı zamanda bir arada görmek ister, yan yana olmalarını ister çoğunlukla. Dolayısıyla burada boşanma fikri zaten kaç yaşında olursa olsun çocuk için kriz bir durumdur ve travmatik bir etki de oluşturabiliyor duruma göre. Ama bazen dediğin gibi tek yol gerçekten ilişkiyi sonlandırmak olmuş oluyor.
Evet.
Çocuklar için bitirmeyebiliyor bazen çiftler. Yani aslında bir evlilik gerçekleşiyor ama çocuk dünyaya geldikten sonra işte çocuğum en azından anneyle babayla büyüsün, bizi bir arada görsün deyip çatışmalı bir durumda da olsa o evliliği sürdürmeyi sadece çocuk için tercih edebiliyorlar. Aslında bu çok da sağlıklı bir bakış açısı olmuyor ve çocuğa bir suçluluk psikolojisi yüklüyor.
Doğru değil yani. Evet.
Keza zaten ayrılmaya da karar verdiklerinde çoğunlukla özellikle ilkokuldan önceki süreçte o sıfır yedi yaş evresinde ise çocuk çok da anlamlandıramıyor veya ilkokul süreçlerinde.
İşte evde bir hata yapmıştır, onun üzerine bir kavga çıkmıştır, bir su dökmüştür, işte ne bileyim elinden bir şey kaymıştır, kırılmıştır.
Bütün sorumluluğu üstüne mi almış oluyor orada çocuk?
Çocuk orada kendisiyle alakalı olduğunu düşünüyor aslında. Yani benim yüzümden ayrılıyorlar, benim yüzümden kavga ettiler, benim yüzümden tartıştılar diye. Yani her halükarda çocuğa o suçluluk psikolojisini yaşatmamak gerekiyor en nihayetinde. Ayrılacaksak da bunun bizimle alakalı bir mevzu olduğunu bilmeli çocuk. Eğer bir arada kalmaya devam edeceksek de bunu gerçekten kendi tercihimiz olarak yapmalıyız. Ve evde de herhangi bir nedenden dolayı, özellikle de çocuk bir şey yaptıktan sonra bir tartışma ortamı oluyorsa bunun aslında onunla alakalı olmadığını da kendisine söylememiz lazım.
Çocuk burada ikna olur mu peki? Diyelim ki söyledik, anlattık ama yani yaşa göre nasıl değerlendirmek lazım? Şimdi yedi yaşındaki bir çocuğun bunu anlamasıyla on üç yaşındaki bir çocuğun bunu anlaması çok farklı ya da algılaması. Biri ergen, biri çocuk. İkisinin şeyi çok farklı olur, algısı çok farklı olur.
Hı hı.
Anlam üretebilir yani kendi kafasında. Hatta şunu bile diyen çocukları biliyorum ben. Ha, ben öyle düşünmeyeyim diye bana böyle söylüyorsun gibi böyle deyip karşında avukat gibi olabiliyorlar.
Hı hı. İkna olmasa bile bizim yapmamız gereken şey onunla alakalı olmadığını kendisine ifade etmek. Çünkü çocuk bunun sorumluluğunu ve suçluluğunu kendisiyle alakalı olarak değerlendirebiliyor. Özellikle ilkokul çağlarındaysa. Çünkü onların çok fazla böyle bir şeyleri birbiriyle değerlendirme gibi yetileri çok fazla oluşmadığı için, tamamen somuta bakarak oluştuğu için ve özellikle de sıfır yedi yaşta biraz daha ben merkezci bir süreçten geçtikleri için annem babam boşanıyorsa benim yüzümden, tartışıyorlarsa özellikle de ben bir şey yaptıktan sonra bu tartışma ortaya çıktıysa, işte anne baba kendi arasında neden çocuğa sahip çıkmadın, niye onu oradan almadın, ben sana dememiş miydim diye aslında kendileri kavga ederken çocuk bu sefer kendi üzerine anlayabiliyor ve benim yüzümden tartıştılar, benim yüzümden kavga ettiler, o zaman benim yüzümden ayrılacaklar.
Benim yüzümden.
Dolayısıyla burada bir boşanma fikrine vardıysak, her ne kadar çatışmalı bir süreç içinde bile olsak boşanma fikrini ağzımıza ilk önce pelesenk etmememiz lazım. Özellikle çocukların yanında bunu söylemememiz lazım.
Anne baba bunu kendi arasında halletmeli. Çocuğu bunun dışında tutmalı.
Kesinlikle.
Yani hani boşanmadan sonra belki çocukla hani ilgilenilmeli ya da ne yapılması gerekiyorsa destek alınmalı. Öyle söyleyebiliriz yani.
Hı hı. Boşanma sürecinde de destek alınabilir, boşanmadan önce de destek alınabilir, boşandıktan sonra da destek alınabilir.
Ama hani sakız gibi o mevzu işte annenle biz boşanıyoruz, ayrılıyoruz ya da babanla biz boşanıyoruz, ayrılıyoruz şöyle de böyle de.
Hı hı.
Çünkü bunu kullanan çiftler de var. Çocuk kullanan çiftler de var. En acısı da bence bu.
Hı hı.
Hani işte babam bizi bırakıp gidecek ya da annem bizi bırakıp gidecek falan gibi. Yani çocuk için çok büyük yıkımlar bunlar.
Evet.
Biraz da bilerek yapılıyor boşanma olmaması için. Yani boşanmak istemeyen taraf bunu kullanıyor. Yani yazık günah.
Kendi duygusal yetersizliklerimizi veya baş edemediğimiz durumlarla alakalı yol, yöntem itibariyle çocuğumuzu kullanmamız çok da sağlıklı değil açıkçası. Burada biraz daha farkındalıklı bir sürecin ilerlemesi önemli. Eğer böyle bir karara doğru gidiyorsak sürekli bir boşanacağız, artık boşanacağız, senden boşanmak istiyorum gibi sözlerin çocuğun yanında en azından söylenmemesi. Çünkü bu tarz durumlar çocukları korkutabiliyor, daha da endişeye sürükleyebiliyor.
Ya bir kere güven ortamında zaten büyümemiş oluyor. Hani annem yok, babam yok, ben ne olacağım?
Hı hı.
Çünkü o anneyi babayı düşünmez ki boşanma mevzusunda.
Evet.
Ben ne olacağım der çocuk haklı olarak.
Hı hı. Bana ne olacak sorusunu çok sorarlar zaten.
Evet.
Bana kim bakacak, bana ne olacak?
Ben nereye gideceğim?
Ben nerede kalacağım?
Aynen, nerede kalacağım? Bu tarz durumları size sormasa bile kendisine mutlaka sorar ve bunların yanıtlarını kendi içinde arar. Bu sefer gerçekten sürekli bir kaygı durumu gibi bir durum oluşabiliyor. Boşanmanın öncesinde, boşanma sürecinde bunu sağlıklı götürebilmek için boşanma fikrine net olarak vardıktan sonra çocuğa söylemek lazım aslında. Yani biz artık annenle veya babanla, artık hangi ebeveyn söyleyecekse işte devam ettiremiyoruz ilişkimizi.
Evet.
Artık birbirimizi eskisi kadar sevemiyoruz ve bundan sonrasında ayrılmaya karar verdik. İşte senin için şunu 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 düşündük. İşte ortamı değişecekse ya da aynı yerde kalacaksa sen yine aynı yerde kalmaya devam edeceksin. Annenle birlikte kalacaksın gibi ya da babanı şu belli aralıklarda göreceksin gibi. Ve özellikle buna da riayet edilmesi lazım. Yani velayeti alan ebeveyn bazen diğer ebeveyne çocuğu göstermek istemeyebiliyor. Bu da başka bir handikap.
Acı.
O yüzden burada mahkemenin verdiği karara uymak çok çok önemli.
Evet, tabii.
Daha da çatışmalı bir hale getirmemek önemli. Çünkü çocuğun iki ebeveynine de ihtiyacı var ve burada çocuğa şunu da ifade etmek lazım. Biz senin annen ve baban olarak kalmaya devam edeceğiz.
Tabii.
Yani ne kadar ayrılıyor olsak bile biz hala senin annen ve babanız. Bunu ifade edebiliyor olmak çok önemli. Ve sen bize ihtiyaç duyduğunda elimizden gelen desteği vermek için hazırız.
Bir de şey de çok şey de çok rahatlatıyor çocukları. Hani olan biten her şey aslında annenle ya da babanla benim aramda. Hani seninle bir alakası yok deyip çocuğu bu durumdan muaf etmek lazım.
Hı hı. Kesinlikle bunu ifade etmek lazım.
Olan biten ikimizin arasında. Seninle ilgili bir durum yok. Kızım ya da oğlum. İstediğin zaman gidebilirsin, görebilirsin, arayabilirsin, konuşabilirsin şeklinde olup hatta hani ayrılıklarda işte baba bir yerde, anne bir yerde oluyor bazen.
Hı hı.
Bazen çocuklar anneannede, babaannede kalıyor ama orada şunu da demek lazım. Ben bunu da sağlıklı bulurum. Yani önceden bir tane evim vardı, şu an iki tane evim var. Orası da senin evin, babanın evi ya da annenin evi.
Hı hı. Çocuğa yalan söylememek lazım.
Evet, yani annenin evi, babanın evi ama orası da senin evin. Oraya da istediğin zaman gidebilirsin, kalabilirsin, edebilirsin. Burada anne babanın hiç olmadığı kadar ortak kararlar verip ortak yürütmeleri gereken en kritik süreçlerden biri diye düşünüyorum ben. En azından belli bir yaşa kadar, çocuk belli bir yaşa gelene kadar, on yedi on sekiz daha akıl baliğ olana kadar o noktada anne baba ortak bir dil sahibi olmalı.
Evet. Genel olarak bu şekilde davranması lazım ve çocuğa kesinlikle hiçbir aşamada yalan söylenmemeli. Onu nelerin beklediğini bilmeye ihtiyaç duyar çocuk. Elinden bazı imkanlar alınacaksa bu imkanların da artık onun elinde olmadığını ve bundan yoksun kalacağının bilgisinin verilmesi lazım. Yeni bir ortamın içine girecekse bununla alakalı bilgi verilmesi lazım. Hangi koşullarda yaşayacağıyla alakalı netlik ister ve bu netliği çocuğa sağlamak gerekiyor. İşte babanla kalacaksın.
Netlik oldukça güven ortam oluşacak çünkü çocuk için.
Tabii ki. Hı hı. Güven ortamını sağlamak gerekiyor. Bazen mesela e, kardeşler olabiliyor. Tek çocuk olmuyor da birkaç çocuk olabiliyor.
Hı hı.
Burada da anne ve baba çocukları paylaşabiliyor. Bu da çok sağlıklı bir durum olmuyor. Böyle durumlarda da çocukları bir yerde tutmak, onların özellikle alışkın olduğu ortamda kalmalarını sağlamak.
Evet. Kesinlikle. Hem, hem ebeveyn hem de kardeş kaybının olmaması lazım.
Hı hı.
O yüzden burada biraz daha hani bazen kardeşler kendi içlerinde birbirlerini sevmiyor gibi görünseler bile <laughs> mutlaka birbirlerine ihtiyaç duydukları bir süreç içinden geçecekler.
Tabii.
O yüzden burada kesinlikle ben özellikle hani bu çocukları ebeveyn çocuksuz kalmak istemediği için paylaşma gibi bir şey yapabiliyorlar.
Destek. Evet. Yalnız kalmamak için.
Bunların çok sağlıklı olmadığını düşünüyorum çocuklar adına. Evet, ebeveyne biraz daha iyi hissettiriyor olabilir ama çocuklar için iyi olmuyor bu tarz durumlar.
Hı hı.
O yüzden olabildiğince çocukların ortamının bozulmadan bunun sağlanması gerekiyor. İşte baba evden gidecekse baban bundan sonra bizimle birlikte kalmayacak ama sen onunla belli periyotlarda görüşmeye devam edeceksin. Baban hala senin baban, hala seni çok seviyoruz veya sizi çok seviyoruz.
Ya da annesi.
Aynen, annen olarak ben seni hala seviyorum veya baba konuşuyorsa annen de hala seni sevmeye devam edecek diye. Bu tarz net, hala senin ebeveyniniz, senin için maksimum anlamda iyiliğini düşünmeye hala devam edeceğiz. Bunun sözel olarak ifade edilmesi ve davranışlarla da desteklenmesi çok önemli.
Hissettirilmesi gerekiyor ki çocuk hani rahat etsin ve sonrasında zaten hani psikolojik problemler, sıkıntılar, işte okula giden çocuklar için okula uyum sağlama vesaire, işte kavga, gürültü, tartışma mutlaka hani yansıyabiliyor. O yüzden anne babanın ortak dille bu süreci sağlıkla, kolaylıkla atlatabiliyor olması gerekiyor.
Bunu sağlasa bile çocuklarda bazı davranış bozuklukları oluşabiliyor.
Ama geçici olur en azından Cemile, yani kalıcı olmaz.
Hı hı, tabii ki.
Bazıları mesela bu süreci yaşayıp sonrasında kendi evliliği de sıkıntılı oluyor.
Hı hı. Evet, ileride
Büyüyen, ilerleyen zamanlarda kendi evliliği de sıkıntılı olabiliyor, kendi ebeveynliği de sıkıntılı olabiliyor. O yüzden çok gerçekten yaşamsal yani anlar bunlar, kadersel döngüler. Bu süreci iyi yönetmek, doğru ve sağlıklı yönetmek gerekiyor.
bu konuyla alakalı bir araştırmadan bahsedeyim. Yapılan araştırmalara göre aslında çatışmalı bir ailede büyüyen çocukların davranış bozukluğu gösterme oranıyla boşanmış ailelerin çocuklarının davranış bozukluğu gösterme oranı birbirinden farklı. Çatışmalı ailelerde daha kalıcı problemler oluşuyor ve daha sürekli davranış bozukluğu gözlemleniyor araştırmalara göre.
Evet.
O yüzden hani boşandım ben, çocuğum çok kötü olacak, işte depresyona girebilir, ortamı değişecek, anksiyete yaşayabilir veya bazen okulda uyum problemleri olabiliyor, akranlarıyla sıkıntılar yaşayabiliyor.
Hı hı.
Özellikle çocuklar arkadaşlarım ne söyler? Bazı çocuklar gizlemeyi tercih edebiliyorlar mesela.
Hı hı. Hı hı.
Yani arkadaşlarının haklarında ne düşüneceklerini önemsiyorlar. Özellikle ergenlerde bu çok bariz bir şekilde ortaya çıkıyor.
Tabii.
Dolayısıyla burada çocuğun duygusal bir yoksunluk yaşamaması adına anne ve baba olarak elimizden gelen desteği sağlamamız çok çok önemli. Çünkü bazen cinselliği erken yaşama veya evlilikten, işte karşı cinsten nefret etmek gibi farklı durumlar da ortaya çıkarabiliyor çocuklar için. Az önce senin söylediğin gibi ilerleyen aşamada sıkıntılar olabiliyor.
Tabii.
Ya da işte kaygı bozukluğuna neden olabiliyor. Ya da işte daha küçük yaştaysa çocuk alt ıslatmalar, parmak emmeler, biraz daha geriye doğru gitme, bebek işte regresyon dediğimiz davranışlar da gösterebiliyor.
O kadar çok ki.
O yüzden biraz daha kontrollü bir şekilde olması ve çocuğa her aşamada doğru söylemek. Bence en önemli nokta bu. Nelerin beklediğiyle alakalı, sağlayabileceğimiz koşullarla alakalı öngörebildiğimiz çerçevede doğru ifadelerde kullanmak çok çok önemli kalıyor bu noktada.
Pekala, ne diyelim?
Hepimize sevgiyle şifa olsun öyleyse.
Şifa olsun.